Bismillahirrahmanirrahim. Kalplerin keşfi, Mukaşefetul Kulub orijinal ismiyle İmam Gazali'nin kaleme aldığı eserde rahmetullahi aleyh okumaya devam ediyoruz. otuz bir sayılı bölüm başlığı olan otuz bir sayılı bölüm başlığı olan dünyayı kötülemek, terk etmek, onu kötülemek ve zemmetmek başlıklı bölümde devam ediyoruz. İbrahim İbni Ethem rahmetullahi aleyh adamın birine rüyada bir dirhem parayı mı yoksa uyanıkken eline geçen bir dinar parayı mı tercih edersin diye sorar. Adam tabii ki uyanıkken elime geçen e, dirhemi tercih ederim diye cevap verir. İb- İbrahim İbni Ethem adama der ki doğru söylemedin. Çünkü dünyada elde etmek istediğin her şey rüyada elde etmek istediğin şey gibidir. Buna karşılık tercihini kazanmamış olan ahiret ameli ise uyanıkken ele geçecek olan şeyi istemen gibidir. İsmail bin Ayyaş rahmetullahi aleyh buyurdu ki, dostlarımız dünyaya dişi domuz adını verirler. Verirler de bizden ırak ol ey dişi domuz derlerdi. Bundan daha çirkin bir isim bulsalardı dünyaya onu takarlardı. Kâb bin Ahber rahmetullahi aleyh der ki, dünyaya öyle tutulacaksınız ki ona ve halkına köle olacaksınız. Yahya bin Muaz Er-Razi rahmetullahi aleyh, şu üç kimse akıllıdır. Bir, dünya ona yüz çevirmeden önce kendisi ona yüz çeviren. İki, içine girmeden önce mezarını hazırlayan. Üç, huzuruna varmadan önce Yaradan'ın, Yaradan'ın hoşnutluğunu kazanan kimse. Huzuruna varmadan önce Yaradan'ın rızasını, hoşnutluğunu kazanan kimse. Dünya öyle uğursuzdur ki içine dalaman, dalman, içine dalman şurada dursun. Onun özlemi bile seni Allah Celle Celaluhu'ya ibadet etmekten alıkoyar.
Dünya öyle şerli, kötü bir yerdir ki içine dalman şöyle dursun, onun özlemi bile seni Allah'tan, ibadetten alıkoyar. Bekir İbni Abdullah rahmetullahi aleyh der ki, dünyaya yine dünya ile karşı koymak isteyenler, dünyaya yine dünya ile karşı koymak isteyenler, samanla ateşi söndürmeye kalkışanlar gibidir. Bindar rahmetullahi aleyh der ki, dünya düşkünlerini dünya peşine düşmekten bahsederken, dünya düşkünlerini dünya peşine düş, düşmekten bahsederken gördüğüm zaman bilesin ki onlar şeytanın maskaraları ar- arasındadır. Dünya düşkünlerini dünyaya dalmaktan bahsederken gördüğün zaman bilesin ki onlar şeytanın maskaralarının arasındadır. Dünyaya yönelenleri, dünyaya yönelenleri ihtiras ateşi yakar, küle çevirir. Ahirete yönelenleri ahiret aşkı artıp yaratan, yaratanı bilir ve sikke haline getirir. Allah Celle Celaluhu'ya yönelenleri tevhid ateşi yakar, paha biçilmez bir cevher haline getirir. Ahiret aşkıyla yananları yanar, eritir ve bir sikke haline getirir. Allah'a yönelenleri de tevhid aşkı onu yakar ve bir cevher haline getirir. Bu konuda başka bir sohbette buluşma umuduyla Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Allah'a ısmarladık.